She's a killer, looking at ya. She's my type, very nice to meet ya. She's a killer. One look is all it takes. She's a killer. And she took my breath away. She's a killer, romantic lover. There is no other. She is my lover. I need her.
Ne haber gençlik? Nasılsınız? Benim hayatım o kadar karman çorman ki durun size biraz anlatayım. Ee, ne oldu biliyor musunuz? Geziden sonra, ki geziden önce de zaten şeydi de, geziden sonra hiç ders çalışmadım bugün hariç. Ya bu, bu ay ne kadar güzel görünüyorum. <laughs> Hayat düzenim pert. Derslere girmiyorum okulda. Bir münazara çıkıyor. Bir işte fotoğraf çekimi, yok video çekimi. Bu hafta hiç derse giremedim. Çarşamba tatili, cuma hasta oldum. Pazartesi, salı, e, Perşembe de şeye gitti, full münazaraya gitti. Ha, TÜBİTAK haftasıydı ondan önceki hafta. TÜBİTAK vardı. Da, zaten iki gün TÜBİTAK'tı. Sonra o zamana da yirmi üç Nisan mı denk geldi? Bu bir Mayıs'tı. Bir önceki de yirmi üç Nisan'dı aynen. İşte neyse o karışık karışık geçti. Derslere girmedim cart curt. Böyleyim.
She's a killer. I love her features, a perfect picture.
Öyle canımız çekti ha.
Very nice to meet ya.
Size derdiniz var.
I'm trying to see ya. I'm trying to hear ya. Yes, you're my lover. There is no other.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. yüz yıl sonra. Ben sizinle görüşmeli çok uzun zaman oldu ve e, iki haftadır video falan çekmiyorum. Konuşmayı unuttum. <laughs> Gerçekten hayatımdaki her şey o kadar saçma sapan bir hal almaya başladı ki dedim bari YouTube'un ucundan tutayım yani. Ee, şöyle size sanırım ufak bir özet geçmiştim. O münazaraya girmedim bu arada. <laughs> Komik bir olay, sonra anlatırım. Ee, sonra videolar oldu işte o programda işte ışık görevlisi oldum. Zaten bir sürü rezil şey yaşandı falan filan. Neyse en sonunda bir cumartesi günü akşamından sizlerle birlikteyim. Hava güneşli, aylardan Mayıs, yaz geliyor. Gerçekten böyle duyguların hayatı kontrol etmesi kadar iğrenç bir şey yok ama buna engel olamamak kadar da kötü bir şey yok. Yani mesela ben bir gün iyiysem eğer, yani duygu olarak iyi hissediyorsam o günkü eylemlerim güzel bir şekilde yerine geliyor. Mesela yapmam gereken bir şey varsa ve o gün iyi hissediyorsam yaparım. Ama kötü hissediyorsam yapmam gereken bir şey olsa bile yapmam. Ve bu iğrenç bir şey.
Bu özellikten nefret ediyorum. Bunu düzeltmeye çalışmıyorum bu arada. Çünkü e, bence kendiliğinden olması gereken bir şey. Bunun için çabal ya nasıl çabalayacağımı da bilmiyorum açıkçası. Ve gerçekten hayatım o kadar iğrenç. Bak bunu size çok açık söyleyeceğim, tamam mı? Yani burada gördüğünüz herkesin o düzenli, işte benim de bazen gördüğünüz sabah beşte kalktığımız, işte yok şu hayatım, işte şöyle düzenli hayatım, böyle productive, işte şöyle şöyle verimli hayatım falan. Hiçbiri doğru değil. Hiçbiri doğru değil. Nasıl doğru olsun ki? Mesela benim çektiğim videolarda da işte üç gün yapıyorsam iki gün yapmıyorum o hafta içinde falan. Benimkiler bile öyle oluyor ki ben bunu açık açık söylüyorum. Diğer YouTuber'lar gibi değilim as you can see. Bu arada saçlarımı kestim fark ettiyseniz. Kırıkları gitti ve biraz daha sağlıklı ve tatlı görünüyor. Bence o kadar da fena değil. Neyse. Ondan sonra nerede kalmıştım kız? Kendi lafımı böldüm yine. Ha, yani demem o ki gerçekten hayatım o kadar bozuk ve hiçbir şey o kadar yolunda gitmiyor ki. Gerçekten size video çekip düzenli bir şekilde hayatımı gösterebilmek için şu bir hafta çok uğraştım ama yani gerçekten ne ders çalışmak istiyorum ne ne sabah kalkmak istiyorum falan, saçma sapan gidiyor yani hayatım. Gerçekten o tutamadığım bir, bir tuhaf bir dönemdeyim yani. Rutin denilen şeyi oturtmak bence çok zor ve çok tuhaf bir şey. Hayat eğer planlandığı gibi gidiyorsa bir sıkıntı vardır var ya, gerçekten buna inanarak <laughs> hareket etmek istiyorum çünkü hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. Daha doğrusu bir plan bile oluşturmuyorum diyebilirim. Neden böyle olduğuna inanın bilmiyorum. Yani bir anlamsız, anladınız mı? Buraya bile aktif olamıyorum. Ve bunun için çok üzgünüm mesela. Buraya doğru düzgün video çekemediğim için çok üzgünüm. Sizinle konuşmadığım süre içerisinde arkadaşlarıma ilişki terapistliği yapmaya başladım. Bunu çok uzun zamandır yapıyordum ama etkilerini görmeye başladıkça dedim ki I'm that psikolog bro. <laughs> Gerçekten uh, I'm that psikolog demem peki. Gerçekten psikolog olacağım bu arada sanırım. Yani bunu hissetmeye başladım artık. Çünkü gerçekten anksiyetesi olan insanları hayatımda böyle sakinleştirebildiğimi, onlara iyi gelebildiğimi fark ettim. Ya da kimin ne zaman böyle psikolojik olarak neye ihtiyacı olduğunu anladığımı fark ettim ve sanki mesleğimi böyle yavaş yavaş gerçekten bulmuşum gibi. Ama hala pazarlama müdürü de olmak <laughs> istiyorum yani. Bu konuda kafam biraz çok karışık. on yedi yaşım çok tatlı gidiyor bu arada. Yani on yedi yaşımda yaşadığım çok fazla hüzünlü şey olmadı. Birkaç şey oldu. Hafif böyle bir sarsıldık ama geri düzenlerine, aman geri hemen toparladık. Bir günde toparlandım bu arada. Hani gerçekten böyle ufacık üzüldüm, ufacık toparlandım sonra hemen. Eee... Çünkü ya hayat gerçekten bir şeye çok dert edebilecek kadar uzun değil ki bir süre sonra unutacağını biliyorsun ya. Sadece o bir süre sonra biraz erkene çekmek biraz mantıklı geliyor bana. Ee, öyle. Haftaya benim sınavlarım başlıyor. İki hafta sürüyor. Normalde herkesinki bu hafta sürüyor ama benim deccal okulum e, çocuklar okula gelsin diye bir hafta sonra almış. Yani biz Haziran'da da okula gideceğiz kanka. Kafayı yersin. Bu arada sürekli kafayı yersin diyorum bu arada. Kafayı yersin ve kanzi. Gerçekten kanzi kadar cringe bir kelime yok ama gerçekten sürekli kanzi diyorum ve utanıyorum <laughs> kanzi dediğim için. Bir de e, geçen gün sürekli bakın ama sürekli şey söyledim.
Ateşe düştüm. Bakın sürekli derste ateşe düştüğümü söyledim. Gerçekten psikolojim bozuldu. Bir hafta sonra tiyatro oyunum var. Ayın yirmi yedisinde tiyatro oyunumuz çıkıyor. Ee, o konular biraz karıştı bu arada. Benim yazdığım oyun çıkmadı çünkü çeşitli sıkıntılar yaşandı. Ama ben buna çok okeyim bu arada. Benim oyunumun oynanmamasına çok okeyim. Çünkü ilk oyunumun oynanması biraz cringe olabilirdi. Çünkü biraz deneyimsiz bir yazıydı vesaire vesaire. Daha deneyimli bir arkadaşım daha güzel bir yazı yazdı ve onu oynayacağız. Ee, bu konuda olgun davranabildiğim için kendime gurur duyuyorum bu <laughs> arada. Çünkü eski Özge olsa sırf kendi oyunu oynanmadığı için biraz hırçınlaşabilirdi ama öyle değilim. Çünkü biraz mantıklı bakmak gerekiyor. Bu arada geçen Twitter'da Sare Ay'ı linçlediler ve şey dediler işte anladık yirmi yaşındaki her şeyi bilen kız, anlat dinliyoruz falan. Herkese şey bu kız ciddiye alan var mı? Bir de şey diyenler var ya, e, Wizard Liz'in çakması. Aga ne alakası var? Yani burada da insanlar geçip bir şeyler anlatmak isteyebilir. Ben yapıyorum diye söylemiyorum. <laughs> Ne alakası var? Wizard Liz de kopyalıyor da olabilir bu arada yani. Herkes herkesten özenir yani. Ben mesela Deniz Özev'in Rüya ve Sare'ye bayılırım, anladınız mı? Ben mesela üçünü izlediğimde video çekesim geliyor gerçekten. Ama ölürüm. Öyle çok seviyorum bu arada. Gerçekten Wizard Liz'i de, ama Wizard Liz'i zaten seviyorum. Bir de o kadın Müslümanmış bu arada. Şaşırdım ama çok sevindim yani. <laughs> Wizard Liz'i, Deniz Özev'ini, Rüya'yı ve Sare'yi. Özellikle Rüya ve Deniz ve Sare. <laughs> Çok seviyorum ya ben onları. Mesela ben onlardan özeniyorum ve ben bunu hani söylerken işte çekinmiyorum çünkü birebir kopyalamıyorum. Tabii ki kendinden, kendi duygularımdan ve kendi tarzımdan bir şeyler katıyorum ama abi insanlar sosyal medyada tabii ki birbirinden görüp bir şeyler yapacak. Sonuçta hepimiz kapitalist bir sistemin içinde yuvarlanıp gidiyoruz, anladınız mı? Ve böyle şeyler olmak zorunda. Geçen bana D M geldi. Dedi ki sen Sare'ye özentisin. Ne alakası var abi? Okey, Sare'yi seviyor ve hani özeniyor olabilirim ama aynısını yapmıyorum ya da söylediklerinin aynılarını anlatmıyorum ki bazı şeylerde ortak fikirlerimiz de yok mesela. Ve ben küçük bir insanım. Ben on yedi <laughs> yaşındayım. Ben yirmi yaşında da değilim. Özenmek denmez buna yani. Hoşuma gidiyor ve tarzını benimsiyorum belki diyebilirim. Ee, böyle arkadaşlar. Saçımdan emin olamadım ya ama uzunken de kırıkları çok fazlaydı yani. Ne yapabilirim arkadaşlar? Biraz da böyle olsun. Zaten yazın kuzenimin düğünü var. O zamana kadar uzar. Her yaz bir kuzenim evleniyor bu arada gerçekten. Neyse evlensinler. Bana da eğlence çıkıyor. Ben düğünlere gitmeyi çok <laughs> seviyorum. Bu benim en kro özelliklerimden birisi. Ben düğün seviyorum. Ama düğünün o süslenmesini ve düğünde fotoğraf <laughs> çekinmeyi biraz seviyor olabilirim. Ee, bu kadardı evet. Bunu sormak istiyorum. Duygusal konularda mantıklı davranmak ne kadar mantıklı bir şey? Çünkü bu duygusal bir konu ve duygun nereye gidiyorsa aslında senin de oraya gitmen lazım. Ama mantığını kullanmak duygu oyunlarının içinde ne kadar mantıklı kalıyor? Yani ben mesela mantığımı ilk defa kullanabildiğim bir duygu oyununda bu arada. <laughs> Bunu da buradan söyleyeyim yani. Hani ilk defa mantığımı kullanabildim ve okey daha rahatsın ve kafama çok yatıyor yaptığım şey. Diyorum ki evet zaten olması gereken şey buydu. Ee, bir yerde de kendimi durduruyorum hani mantıklı bir şey olması adına. Ama duygusal şeylerde de mantığımı kullanmak yani ne kadar da mantıklı bilemiyorum. Siz ne yapıyorsunuz bu arada? Siz biraz yazın. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ee, Böyle. Benim okul planları falan da bir tuhaf gidiyor. Y K S'ye hazırlanacağım bu arada. Yurt dışı istemediğimi fark ettim. Çünkü yurt dışı benim psikolojimi bozacak. Yurt dışının mutluluk olmadığını fark ettikten sonra gerçekten dedim ki yani no, aga ben yapamam. Ailemden uzak kalmak istemiyorum. Her şey var tabii. Mesela Türkiye'de muhtemelen şehir dışında okuyacağım. Ya da işte ben İstanbul'da kalacağım ve ailem şehir dışına taşınacak gibi planlarımız var. Ama ülke olarak da dışarıda kalmak o kadar istemiyorum. Bir de ben Türkçe okumak istiyorum. Yani ben gerçekten psikoloji İngilizce okuyabilirim belki Türkiye'de. Ama gerçekten konuşma dilimi, kendi Türkçemi konuşmak istiyorum dışarıda. Çünkü İngilizce benim o kadar da safe place bir dilim değil. Okey, seviyorum İngilizce konuşmayı ve konuşabiliyorum ama e, o kadar safe place hissetmiyorum ve gerçekten dışarıda en yakın arkadaşım dediğim insanlarla ben Türkçe konuşmak istiyorum. Arkadaşlar bu yaz tatilinde de T Y T çalışacağız gerçekten. Allah cezamızı vermesin. Biz ne ara bu kadar büyüdük? Benim yaşıtlarım on ikiye geçiyor. on ikiye geçiyorlar. İnanabiliyor musunuz? iki bin yediler on ikiye geçiyor. Hayatta on ikiye geçmek istemezdim. Şu an gerçekten hazırlık okuduğum için kendimi tebrik ediyorum. Asla on ikiye geçmek istemezdim. Geçmedim de yani. Çok şükür elhamdülillah. Ee, çok korkunç bir şey şu an on ikiye geçiyor olmak. Ki mental olarak da o kadar büyümemiş oluyorsun. on ikinci sınıfta diğer on ikilerden mental olarak daha büyük olacağım için daha olgun bir şekilde üniversiteye gideceğim ve bu bana iyi gelecek. Evet böyle.